Oraya oturun siz de. Gel. Normal şoför gibi. Normal hayatta şoförün yaptığı hareketler böyle. Direksiyon açıyoruz. Herhangi bir görüşüyoruz. Simülasyona girip emniyet kemerlerini ve kapıları zorlamayın, açamayacaksınız. Siz açın, tamam mı? Siz hazırım deyince işaret edin. Nasıl Murat? Murat nasıl da? Amacı öğrendik mi? Emniyet kemeri sizi korudu. Taklada atsanız korudu yani.
Gerçekten burada aracı bindik. Emniyet kemerinin ne kadar bir faydalı olduğunu gerçekten bir kez daha anladım. Buradan bütün sürücü arkadaşlarımı bir kez daha uyarıyorum. Lütfen kendi sağlığımız için ve karşımızdaki vatandaşımızın sağlığı için, emniyeti için lütfen emniyet kemerimizi takalım diyorum. Normalde emniyet kemeri evet uzun yollarda sürekli takıyorduk, takıyoruz. Ama bu saatten sonra bir kez daha anladım ki yani aracı oturduğumuz takdirde kemerimizi takacağız.
Emniyet kemerimizi her zaman takalım. Ben gördüm faydasını. Gerçekten %99 sizi her konuda koruyor. Ben arabanın kapısını açıp direksiyona oturduğum anda kemerimi takarım.
Kemeri takmak gerçekten her şeye önce kaza, beladan kurtulmaya birebir. Güzel bir şey ya. Emniyet kemeri her zaman takılmasını herkese tavsiye ediyorum. Bazen kullanmayabiliyor, insan unutabiliyor. Ama gerçekten çok önemliymiş bu emniyet kemeri takmanın faydalarını gördüm şu ilk etapta.
Ben seni normal arabayla korurum. Gel.